Arkadaşlar şimdi birazdan şu sudan
Bana dönerek anlat.
Şu sudan önce biraz zıplamak gibi biraz ıslanmış olacağız. Sonra da biraz resimler göreceğiz. Mamma mia. Çok güzel yerlere gideceğiz. Şimdi bombayı beraber izleyelim. Sonrasında anlatırım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bomba başladı.
Evet.
Arkadaşlar bomba başladı. Arkadaşlar. Bomba başladı. Şimdi arkadaşlar biz şu an çok güzel bir yerdeyiz.
Evet, evet. Anlat.
Şu an biz Amerika'dayız.
Evet Alya.
Birazdan da Paris'e gidiyoruz.
Bak kıvırcık saçlı kız.
Şimdi Paris'e geliyoruz.
Evet.
Paris işte.
Burası Japonya.
Mamma mia. Şu an Japonya'dayız. Sonra da Paris'e gideceğiz.
Evet Alya. Soldakiler bak.
Selam.
Senin.
Ay benim biraz karnım acıktı. Ben şurada şef varmış hemen.
Burası Amerika.
Alayım nam nam. Mamma mia, çok güzel. Kamera. Selam barikat. Selam kakak. Selam barikat. Şimdi soğuk bir yerlere gidiyoruz.
Evet.
Mamma mia.
Olaf. Evet.
Şimdi hemen cici arkadaşımla tanıştıracağım.
Penguenler. Evet. Siven.
Şu an buz pateni yapıyor.
Buz pateni yapan kız.
Onun ismi Sinan. Benim ismim de Alya. Arkadaşımın ismi Sinan.
Evet.
Şu anda biz en güzel yere geldik.
Evet.
Çok güzel
Türkiye bak burası Türkiye.
Evet. Çok güzel yerlere
Türkiye. Türk bayrağımız.
Harika.
Camiler. Burada kızlar dans ediyor. Evet. Ve annenin memleketi İngiltere. Bak burada. Bak kuzular, koyunlar. İngiltere.
Şeyler var.
Evet. Söyle, anlatıyor musun daha?
Görüşürüz arkadaşlar. Mamma mia.
<laughs> Daha devam ediyor, merak etme.
Çok güzel.
Evet. Şarkı da çok güzel.
Harika
Evet. Sağla, el sağla. Bitiyor.
Aa, selam kardeşim.
Arkadaşlar bay bay.
Çok güzel bir videoydu. Teşekkür ederiz. Bay bay Alya Hanım.
Bay bay.